Herkese merhaba arkadaşlar. Beşiktaş Saint Patrick maç sonu oyuncu puanlamasıyla beraberiz. üç iki galip geldi Beşiktaş. iki sıfırdan geri dönüş sergilemiş olduk. İyi performanslar var, kötü performanslar var. Genel olarak çok fazla eleştiri ve tepki var. Sezonun bu bölümünde bana kızıyorsunuz biliyorum ama ben biraz normal buluyorum. Çünkü fizik olarak hala takım hazır değil, bu belli. Ama şu yeriyle başlayayım. Luzan çok daha sert bir takım. Bizim o zamana kadar fizik olarak daha hazır olmamız gerekiyor. Mutlaka transferde hızlanmamız gerekiyor. Gelelim maçın iyilerine, kötülerine. Öncelikle maçın en iyisinden başlayayım. Bence maçın adamı Tammy Abraham'dı. Ortaya büyük karakter koydu. Bir gol, bir asist. Onun dışında sürekli her topa gitti. Sürekli istasyon olmaya çalıştı. Sürekli baskıda vardı. altmış dörtte bence sahanın bir diğer ismi Orkun'la beraber oyundan alınmış oldular. Hemen Orkun Kökçü'ye geçelim. Yine orada oyunu yönetmeye çalıştı. Fakat ilk otuz otuz kırk dakikada şöyle bir sıkıntı yaşandı. Orkun'la Demir Ege hep aynı yere bastılar sürekli. Hatta verileri de çok yakın birbirine. İşte biri iki ikili mücadeleye girmiş, diğeri üç tane girmiş. Orkun doksan, yüz doksan bir pas isabetiyle oynuyor. Demir Ege yüz doksan pas isabetiyle oynuyor. Uzun pas denemeleri Demir Ege'nin dörtte iki, Orkun'un yine dörtte iki. Bunlar bile aynı. Çok aynı yerde kaldılar. Çok aynı görevi yapıyorlarmış gibi oldular. İlk otuz kırk dakikada bunun sezon içerisinde mutlaka düzelmesi gerekir. Ama ben iki oyuncuyu da özellikle Orkun'u yine maestroluk yaptı. Zaten Demir Ege'nin attığı golde ceza sahasını zorlayan oyuncu da oydu. Demir Ege'ye gelecek olursak duran topta gol hatası var. Evet, bu hatayı yaptı. Bunlar zamanla düzelecektir. Genç oyuncu çünkü, bunu hep konuşuyoruz ama Demir Ege çok kötü pas veriyor. Demir Ege çok büyük hatalar yapıyor. Biraz gerçekten algı seçicilik oluyor. Çocuk yüzde doksan pas isabetiyle oynamış. Yani hata yaptı, altı pas var kısa mesafede. Uzun mesafede iki pas var. Toplam sekiz pas hatasıyla maçı tamamlamış. Eğer siz kalkıp da o sekiz tane pas hatasına takılıyorsanız o zaman Orkun daha kötü oynadı. Çünkü altmış dört dakikada dokuz pas isabeti hatası var. Buna böyle bakmamak lazım. İstatistik şu bu tabii ki her şey değildir ama bazı oyuncular gerçekten algıda seçiciliğin kurbanı oluyor. Demir Ege'de o kurbanlardan biri yapmayalım. Nasıl hata yaptıysa o zaman gidelim doğru yaptığını övelim de. Hem gol atması hem hatadan sonra tekrar kafayı kaldırıp oynamaya devam etmesi. Ben bunu Shakhtar maçından sonra da söylemiştim. O da sahaya kendi temposunu, isteğini koymaya çalışan oyunculardandı. Bence bu önemli. Orta sahada bir diğer oyuncu vardı, Rafa Silva. Bence hala o da tam olarak hazır değil ama sahada asisti yaptı mı? Yaptı. Kağıt üzerinde o asisttir. Ceza sahasında sürekli artı birde bulunup takımın hücum ve skor gücünü yükseltmeye çalışan oyuncu. Dün inanılmaz etkili değildi. Oyuncu içine çok giremedi. Nerede olacağını çok bence kendi anlamlandıramadı. Takım dağılınca biz Rafa'dan da çok verim alamadık. Dünkü maç özelinde Rafa'yı inanılmaz beğenmedim. Şimdi hemen puanlarını vereyim. Tammy Abraham'a sekiz veriyorum ve maçın adamı ilan ediyorum. yedi buçuk Orkun'a veriyorum. yedi Demir Ege'ye veriyorum. Hatasına rağmen hatasını toparlamasından kaynaklı veriyorum bunu. Tabii ki bir genç oyuncu olduğu için de bunu veriyorum. Rafa'ya da yine altı buçuk vereyim. Bunun dışında Milot Rashica sol da bence daha iyiydi. Çok fazla ikili mücadeleye girdi. İki, ikideki çalım denemesi var mesela. Çalım atamıyor denir. Oyuncu fizik olarak kendini sağ ayaklı sağ çizgiye yaklaştığında çalım atamıyor. Ama sol tarafa gitti, bunu daha iyi yapabiliyor. Zaten kanalımda ilk videoda Milot Rashica'nın buraya gelmeden önce sol kanatta oynaması üzerine Buraya da bakabilirsiniz. Ben Milot Rashica'ya da yedi puan veriyorum. Haksızlık etmeyeyim. Ön yargıdan dolayı düşük puan vermeyeyim. Arroyo'ya gelelim. Arroyo ve Jurasek ilk yarıda çıkan oyuncular oldu. Ben özellikle Jurasek ve Arroyo'nun berbat oynadıklarını düşünmüyorum ama hocanın bu iki oyuncuya karşı çok güvenmediğini artık anlayabiliyoruz. Burada tabii şöyle bir soru işareti var. Hocanın güvenmediği bu iki oyuncu niye transfer edildi diye sorabiliriz. Hadi Arroyo yatırımlık genç oyuncu. E, Jurasek kiralık işi görsün diye getirildi. Hoca bu kadar güvenmeyecekse o zaman neden transfer oldu bilmiyorum ama Jurasek'e gelecek olursak çok oyun içinde bence olumlu veya olumsuz çok gözükmedi. Çok sorumluluk almadı. Biraz kaçak oynadı. Kaçak savaştı. O yüzden istatistiklerine baktığınızda top çalması, ikili mücadelesi, bir de bir çalımı var, ikide bir ortası var. Hani bunlarda bir sıkıntı görmeyeceksiniz ama maçı izlediğinizde sorumluluk almadığını görüyorsunuz. Belki ondan çıkartmış olabilir. O yüzden beş puan veriyorum. Arroyo tam tersi fazla sorumluluk aldı ve üstlendi bence. Biraz kendini gösterme isteği de vardı. O biraz oyuncu bence kötü etkiliyor. Ona da yine beş puan vereyim ilk yarıdan çıktıkları için. Stoper hattına gelecek olursak Emirhan sol bekte gerçekten Jurasek'ten de Masuaku'dan da daha iyi bir görüntü sergiliyor bence. Ben Emirhan'ın mücadelesini, isteğini, ayaklarını, özgüvenini çok beğeniyorum. Bugün ikinci yarıda özellikle fark yaratan oyunculardandı. Ona da bir yedi puan vereceğim. Paulista'ya gelecek olursak tecrübesine yakışmayan bir hata yaptı ve direkt penaltıyla golü yemiş olduk. Duran topta bence Demirge kadar Paulista'nın da hatası var. İki büyük hata yapmış oldu Gabriel Paulista. O yüzden puanı çok yüksek tutamayacağım. Ona da ilk yarıda çıkanlar kadar vereceğim. beş puan vereceğim. Svensson'a gelecek olursak ben yine çok beğenmedim. O da bence özellikle ilk yarıda kaçak savaştı Jurasek gibi ama ikinci yarıda biraz daha mücadele etmeye çalıştı. Bir asist yaptı. Kağıt üzerinde yine iyi gözüktü ama ben yine inanılmaz etkili olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ilk golü yine oradan yedik. Aldığı topları da çok verimli ve ileriye kullanamıyor. Bizim daha hareketsiz bir takım olmamıza sebebiyet veriyor. Jurasek'le, Svensson'la ya da işte Arroyo'yla çok hata yapan bir Arroyo'yla bir de Paulista'nın hataları eklenince kötü bir ilk otuz dakika oldu. O yüzden Svensson'a da hani altı buçuk vereyim asistinden dolayı. Kaleciyi unutmayalım. Hep kaleciyi unutuyoruz. Mert Günok penaltıda bir şey yapamazdı. yedi ikinci golde de bence bir şey yok. Yani ona da standart bir altı puan vereyim. Maçın sonunda yaptığı çok kötü bir hata var. Bir konsantrasyon hatası. Ona da beş puan vereyim o yüzden. Oyuna sonradan girenlerden Joao Mario bizim sevgili Berkcan oynadığımız F M oyunları gibi sürekli gol asist sunuyor. Vallahi helal olsun. Umarım sezonda herhalde gitmeyecek oyuncu. Umarım bir rotasyon oyuncusu olarak verim alırız ondan da. Kartal Kayra yine istekli, arzulu, hareketliydi. Bence geniş rotasyonda olacaktır. Saçma sapan bir krize girmeden bu maçı bitirmek önemli. Luzan'a kadar transferler ve fiziksel olarak daha iyi olmaya ihtiyacımız var. Mallorca'dan oyuncu puanlama videosunun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz like'ları ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.